Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada Windows Listener'ımızı ekledik. JOption'ı ekledik. Şimdi normal butonlarımıza action'larımızı ekleyeceğiz. Şimdi B1 nokta add action listener this diyorum. 8'ine de ekleyeceğiz bunu. 9 hatta. Butonlarımızı ekledikten sonra şuraya gelip bu ampulün üstüne basıp add unimplemented method diyen ilk kısım seçip bunu eklememiz lazım. Bu da şundan dolayı, şurada işte direkt public class'ımız action listener'dan implement ettiği için, işte biz class'ımızda da bu metodu barındırmadığı için ilk başta, ondan dolayı bize öyle bir hata veriyor. Çünkü eklemeniz lazım gibisinden bir uyarı veriyor. Hata demeyeyim de. Ondan sonra bu kısımda şurada. Şimdi şöyle bir şey var. CTRL Shift F'i basarsanız şu her, nasıl diyeyim, dağınık olan kısımlarınızı otomatik olarak Eclipse kendi düzeltiyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da burada söylemiş oluyor. Şimdi Event Listener'da şöyle bir şey yapacağız şimdi. Onu çalıştırayım kodumuzu. Şimdi eğer şu birinci butona tıklandıysa ve bunun işte yanında iki tane şey var. 1 ile 4. 1 ile 4'ün benim boşluksa, şu boş butonumsa bu birim onun yerine geç. Hangisi boşsa onun yerine geç. Aynı şey iki için de geçerli. Mesela 2'ye tıkladığım zaman 3 ile 1, 5 hangisi boşsa işte bu boşluktaki buton oradaysa onun yerine geçecek 2 kendi kayarak. Bunu tüm butonlarımız için yapıyoruz. Ondan sonra yani bunu tüm butonlarımız için yapıyoruz şimdi. En sonunda da bir if metoduyla şey yapacağız. İşte birinci butonum 1 eşit mi? İkinci butonum 2'ye eşit mi? Yani tümü işte 8 butonumda 8. butonum 8'e eşit mi? Tüm eşitlik sağlıyorsa eğer işte kullanıcıya kazandığınız gibisinden bir mesaj verecek. Yani oyunumuz AWT kütüphanesinde sadece bu kadar. Şimdi yavaştan yapmaya başlayalım. Bunu kapatıyorum şimdi. Şimdi E'miz için şuradan bir command atayım. Buton 1 için diye. If e nokta get source işte eşittir b1 String mesela yazı değil, yazı eşittir bir nokta get label. Sonra if bir if daha açıyoruz. Bu if'i şimdi kaç vardı? 2 ile 4 vardı. Şimdi b2 nokta get label nokta equal boşluksa o zaman b2 nokta set label yazı, b1 nokta set label'da boşluk. Aynısını dördüncü buton için de yapıyoruz şimdi. 4 eşitse 4. Şimdi burada bunun kapanışı şuradan bakayım. Bir comment atayım. If buton sonu. Şimdi burada kısaca ne yaptık? İşte tüm butonlarımıza action ekledik. Bu eklediğimiz action'da şu action perform metoduyla aldık ve onun içine de action event diye bir oradaki tıklamalarımızı göndereceğiz. İşte verileri eğer diyoruz, işte bu gelen action event'ımız birinci butondan geldiyse o zaman onun string diye yazı bir değişken oluşturduk ve onun işte birinci butonumuzun yazısını, içindeki yazısını bu string yazı metoduna atadık. Sonra if diyoruz tekrardan B2'miz eğer işte B2'mizin label'ını alacağız şimdi B2'mizdeki butonun yazısı eşitse boşluksa equal şuradaki kısımsa boşluksa o zaman diyoruz ki B2'mizin yazısını şu aldığımız B1'deki yazıyla değiştir. Yani B1'imizde atıyorum 1 vardı. Şimdi B2'miz de boşluktu. O zaman diyoruz ki işte buna eşitse B2'nin yerine butonun yerine 1 yaz. Ondan sonra da B1'in yerine de boşluk yaz. Aynı şey B4. buton için de geçerli. Hatta şöyle göstereyim ben size program çalıştırarak. Şimdi atıyorum 7, siz varsayın 7. 1 değil de 7'yi ayarlıyoruz şu an. 7'nin işte şu 8. butonla 4. Buton komşuları. Eğer diyorum ki işte 8. butonun boşluksa şimdi önce 7'ye tıklamam lazım. Tıklarsam Bu 7'nin yazısını string yazı diye tanımladığımız değişken atacak 7'yi. Sonra bunun işte yanlarına bakacak 4 ile 8. butonlara. Eğer 8. butonumuz boşluksa burada diyoruz ki 8. butonun yazısını şuradaki attığımız string yazı işte 7'yi 8'e yazdır. İşte 8. butona yazdır. Ondan sonra buradaki boşluk olan işte 7. butonu da boşluk olarak yazdır diyoruz kısaca. Bunu tüm butonlarımız içinde de tek tek yapacağız. Kapatalım. Şimdi buton 2, buton 2'miz için de yapalım. Sonra bir sonraki derse geçeriz. Buton 1, 2. Şimdi buton 1'in komşusu 1 var. Yani buton 2'nin komşusu 1 var. Ondan sonra 5 var. Sonra 3 var. Onu da alalım. Bir tane daha. Şimdi 3 var. Ondan sonra şimdi buton 2'miz de bitmiş oldu. Şimdi buton 3'ünde zaten 2 tane var. Bunu yapalım şimdi. Buton 3, buton 3'ün sonu B3, B3, 2 var, 2 var. Bir de 4 komşusu muydu? Şimdi şurada bir hatamız var. Tamam. Şimdi 2 komşusu 3'ün bir de 4 alt komşusu. Sonra bunu ayarlayalım. Şimdi bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi dersler dilerim.